Merhaba çiçek severler, hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlere benim de yeni tanışmış olduğum bir bitki olan Peru zambağı ya da diğer bir ismiyle İnka süseninden bahsediyor olacağım sizlere. Ben geçtiğimiz günlerde Eyüp Sultanlı serasına gittiğimde Kumburgaz tarafında orada dikkatimi çekti. Orkide gibi bir görüntüsü vardı. Çok hoşuma gitti bitki. 60 liraydı ve Burak kardeşimiz sağ olsun bayram hediyesi olarak bana takdim etti. Çok teşekkür etmiştim zaten o zaman da. Çok güzel bir bitki çünkü edinmiş oldum. Aldım eve getirdim. Bakmaya başladım. Güneşi sevdiğine ve güneşte herhangi bir şekilde yapraklarının bir sıkıntı yaşamadığına şahit oldum. Soğanlı bir bitki, soğanlı bir bitki olduğu için belirli zamanlarda sulama temposuna dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü çok fazla biliyorsunuz soğanlı bitkileri çok fazla sularsanız, güneş göstermezseniz bitki soğanı orada çürümeye başlıyor. Bundan dolayı da dediğim gibi herhangi bir güneşte sıkıntı yaşayan bir bitki değil. Orada konuştuğum bir kişi daha 2 sene evvel aldığını ve bahçeye diktiğini söyledi. Ve o günküyle ve 2 sene sonraki halini gösterdi. Yayılmış bitki. O yüzden hoşuma gitti ve kendim de hemen büyük bir saksıya alıp yani normal saksıdan hemen çıkarttım ve büyük bir saksıya diktim. Daha geniş yayvan bir saksıya. O yüzden görseli falan şu an çok güzel duruyor. Sadece bir saksının değişme zamanında çok hafif bir sendeleme oldu bitkide ama onu vitamin takviyesi vesaireyle halletmiş olduk. Soğanlı bir bitki olduğu için sevgili arkadaşlar, eğer bu bitkiyi Eylül ile Aralık ayı içerisinde toprakla buluşturursanız çiçeklenme zamanı Mart ayından Kasım ayına kadar sürmektedir. Eğer Şubat ayında toprakla buluşturursanız da Mayıs ayından Aralık ayına kadar çiçekli kalabilir. Eğer Haziran ve Temmuz ayında dikerseniz de çiçeklenme Eylül ayından Mayıs ayı ortasına kadar devam etmektedir. Tabii ki yani bulunduğunuz bölgenin, ilin iklimi de bunda bir farklılık gösterir. Yani eğer siz bunu Kars'ta, ne bileyim Diyarbakır'da kullanmaya çalışırsanız bitkiyi, o zaman sıkıntı olur. Yani sera gibi ortamlarda sorun yaşamazsınız ama dışarıda çünkü eksileri gördüğü için sorun yaşamaktadır. Bu Peru zambağı bitkisi iki zamanda çiçekleniyor genelde. İlk çiçeklenme Mayıs ayı içerisinde en yüksek seviyeye ulaşan ilkbahar. Diğeri de daha az belirgin olan sonbahar çiçeklenmesidir. Bu iki çiçeklenme döneminde de yine ek ışık kullanarak çiçeklenme zamanı ile biraz oynama şansınız bulunmakta. Sıcaklık konusuna şöyle bir değineyim isterseniz. Düşük sıcaklıklarda oldukça iyi dayanabilmekte. Ancak çeşit gereği farklı sıcaklık isteği olanlar da mevcuttur. Bu bitkinin ilk gelişme devresinde sıcaklık isteği biraz fazladır. Bu dönemde özellikle gece sıcaklarının 16 derecenin altına düşmemesi çok önemlidir. Köklerinin iyi gelişebilmesi için sıcaklık iyidir. Kuvvetli bir gelişim sağlandığında sıcaklık 5 birim kadar Düşürse de herhangi bir sıkıntı olmaz. Sulamaya bakarsak da bitkiye verilecek su miktarı sıcaklığa, bitki büyümesine, toprak tipine ve yılın zamanlarına bağlı olarak değişmektedir. Büyüme sırasında bitkiye bol miktarda su verilmeli. Kış aylarında ise kapalı havalarda bitki biraz daha kuru tutulmalıdır. Şöyle söylemek istiyorum. Bitkinin normalde çok fazla su tutan bir toprakta olmaması gerekiyor. Geçirgen bir toprakta olması gerekiyor. Biliyorsunuz bazı topraklar suyu döktüğünüz anda çamur gibi olur ve kökleri boğar ve orada suyu tutar. Soğanlı bitkiler için çok uygun olmaz. Ama bazı topraklar geçirgen topraktır. Suyu döktüğünüz gibi şöyle bir toprağı ıslatır ama hemen altından su çıkar. Bu tarz bitkilerde yine kullanılabilen bir topraktır. O yüzden eğer çok su tutan bir toprak kullandıysanız daha az bir sulama, çok su tutmayan bir toprak kullandıysanız da ona göre daha fazla bir sulama yapmanız gerekmekte bu bitkimizde de. Gübre vermek gerekir mi? Ben veriyorum, sıvı gübre veriyorum. Özellikle çiçeklenen sürgünler geliştikçe çok fazla besin maddesine gereksinim duyarlar her bitkide olduğu gibi. İyi gelişim için iyi bir gübreleme yapılmalıdır. Nitrojen miktarının potasyum oranının yarısı kadar olduğu durumlarda ise çiçeklenmenin fazla olduğu tespit edilmiştir araştırmalarda. Eğer toprak pH değeri çok yüksek ise demir ve magnez eksikliği meydana gelebiliyor. Bu durumda da yine ortalama bir demir verilmesi, değeri verilmesi gerekmektedir. Peki bu bitkinin hastalık veya zararları var mı diye sorarsanız ben şu ana kadar bakım süresinde herhangi bir sıkıntı görmedim. Herhangi bir bitlenme, böcek gelmesi, onun dışında hani yaprağının güneşte yanması vesaire gibi bir sıkıntı olmadı. Sadece sürgünleri etkileyen ve toprakta taşınan bazı maddeler var. Eğer mantar durumu oluyor soğanlı bitki olduğu için bunu kullanabilirsiniz. Çok fazla sulama durumuna göre sevgili arkadaşlar. Çiçek eğer bir zaman sonra veriminden düşmüşse erken olarak bahar başında kök çubuklarının ayrılması yapılabilir. Çünkü o dibinde kökler var. O kökler birbirine çok girmiş oluyor. Bunları ayırabilirsiniz. Esasında arsız bir bitkidir. Bir saksı içerisinde 2 yıl içerisinde bir sera dolduracak kadar rizom, yani özelleşmiş kök verir. Her kökte bir bitkidir. Bu bağlamda bakabilirsiniz. Sera içinde boyu 1 metre civarında olur. 2-3 yıl içerisinde ayrılması gerekir. Çok sıkışır o zaman. İşte kırmızı, sarı, pembe, mavi en çok makbul olanı da Türkiye'de olmayan beyaz renklisidir. Bir saksıdan 1-2 kök ayırıp çoğaltabilirsiniz. O yüzden hani bazı sevgili dostlar tohumla işlem yapma denemeleri yapıyormuş. Bunları çok fazla tavsiye etmiyorum. Peki nasıl yapılır? Onu da size aktarayım, hani yapmak isteyen olursa da. Şimdi bahar aylarından itibaren tohum ekimine başlayabilirsiniz. Sonbahar aylarında yapılan ekimlerde ilk yıl çiçek kalitesi daha yüksek olacaktır. Dikim için uygun zaman Şubat'tan Temmuz ayına kadardır tohumları. Tohumları önce soğuk uygulama isteyeceğini ve buzdolabına kaldırmanız gerekebileceğini düşünerek ekeceğiniz uygun ve küçük saksılar bulun.
Yaklaşık yarım santim derine gelecek şekilde tohumunuzu saksıya ekin, sulayın. 3 hafta boyunca 20 derece olan sıcak bir yerde saksıyı bir naylon torbanın içinde üstünü tamamen kapatmış olarak tutun. Yani bu sera etkisi yaratmış oluyoruz bu şekilde. Torba ile bu kez 3 hafta boyunca da buzdolabında meyve sebze koyduğunuz alt rafta 5 derece civarında tutmanız gerekiyor. Bulunduğunuz bölgede hava sıcaklıkları dışarıda düşükse aynı uygulamayı güneş almayan dış mekanlarda da yapabilirsiniz sevgili dostlar. 3 hafta sonra saksıyı tekrar oda sıcaklığına 20 derece güneş alan aydınlık bir yere yerleştirebilirsiniz. Tohumlar 14 ile 30 gün içerisinde filizlenecektir. Filizler elle taşınabilir boya ulaştıklarında dikkatlice daha büyük bir saksıya alabilirsiniz. Ekim sırasında filiz yeni saksıda ne toprak bir çukurda ne de bir tepede olmalı. Seviyesi düz tutmaya dikkat edin. Yani genç fideleri doğrudan güneş alan bir yere dikmek yerine yavaş yavaş dış mekana alıştırarak güneşe taşımanız daha uygun olacaktır. Bitki yetiştikten sonra hem güneş hem de soğuğa çok dayanıklı konuma gelecek. Gübrelemeyi seven bir bitkidir. Sık sık bahçeye taşınmayı sevmez. Toprağı geçirgen tutmanız lazım. Daha evvel de söylemiş olduğum gibi geçirgen toprak derken işte tınlı dere kumu, küçük yuvarlak taşlardan oluşan akvaryum kumları kullanırsanız da yine toprağın geçirgenliği artacaktır. Yani bitki yapışmamış olacak. Toprak birbirine balçık gibi yapışmamış olacak. Aradaki taşlarla, o dere kumlarıyla bir hava alması söz konusu olacaktır. Bu genelde bitki, hani görsellerde de görmüş olduğunuz gibi bordürlerde, işte peyzajda falan kullanılıyor. Özellikle böyle beton saksılara dikilip orada kullanılıyor. Çok güzel bir görsel oluyor. Geniş bahçe yetiştiriciliğine uygun bir şeyi vardır. Çok don yaşayan ülkelerde, memleketlerde çok tercih edilmez. Çünkü dondan korkan bir bitkidir. Çiçekleri orkide gibi olduğu için çok tercih edilir. Dolma kalem gibi kalın köklerin ucunda büyüme noktalarında kardeşleşiyorlar. Oradan işte yavru veriyor. Fazla sürgünleri temizlemezseniz, ayırmazsanız çok sık ve zayıf ince çiçekler verir. Ve bunun yüzden seyreltilmesi gerekir. Hem kendinize de yavru almış olursunuz. Eğer çok ışık almayan bir yerde bulunursa da bitki boya kaçacaktır. Bu dikenler tacında da aynı şekilde oluyor. Çok güneş almayı seven bir bitki olduğu için dikenler tacı, eğer gölge koyu yerlere koyarsanız bitki bu sefer boy atmaya başlıyor ama çiçek vermiyor. Bu Peru zambağında da yine durum aynı şekilde geçerlidir sevgili çiçek severler. Kısaca bir toparlamak gerekirse bahçelerde kullanabiliyoruz. Ev içerisinde olan bir bitki değildir. Öncelikle bunu ifade etmek isterim. Güneş seven bir bitkidir. Çok fazla zararlısı yoktur. Örümcek, bit, böcek gibi durumlar fazla olmuyor bu bitkide. Güneşi sever. Güneş olmayan yerde çok fazla büyütülürse de boy uzamasına giden bir bitkidir. Sulama bitkinin toprağına göre yapıyorsunuz. Eğer ağır su tutan bir topraksa sulamayı biraz daha az yapın. Geçirgen bir topraksa daha fazla yapabilirsiniz sevgili çiçek severler. Çiçeklenme döneminde yine ne yapıyoruz? Besini vermeyi ihmal etmiyoruz peru zambağımıza. Belirli zamanlarda topraktan rizomları ayırıp da buradan yeni bitkiler elde edebiliyorsunuz. Kısaca şöyle bir toparlamak istedim. Çünkü konuyu biraz uzunlamasını anlattım. En son noktada bunu toparlamak istedim. Ben de yaklaşık 2 aydır bu bitki var. Çok hoşuma gidiyor. Herhangi bir sıkıntı olmadan devam ediyoruz. Bakalım seneye nasıl bir performans olacak. Özellikle kışın soğuk geçen yerlerde kapalı balkonlarda bırakmanız gerekiyor. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ama don olayları olduğu zaman üzerine kar gelip de dona çekerse de bitkiyi burada kaybetme noktasına geliyorsunuz. O yüzden uygun memleketlerde, uygun şehirlerde bakılması çok daha mantıklı olacaktır bu bitkimize. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.